E, her sene maaşınızı aldıkça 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 bir üst vergi dilimine geliyorsunuz. Böylelikle durduk yerde daha çok vergi ödemeye başlıyorsunuz. Vatandaşımızın maaşını bir yandan enflasyon kemiriyor zaten, her ay yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç enflasyon kemiriyor. Bir taraftan da vergi dilimi arttıkça bordrolu çalışan vatandaşlarımız beni çok iyi anlayacaklardır. Maaşınızın düştüğünü görüyorsunuz. Çift taraftan vatandaşımızın, orta direğimizin ücretini kemiren bir şey var. Hazine Maliye Bakanı'na daha önce de söyledim, bugün de söyleyeceğim. Sizin vesilenizle tekrar ediyorum. Şu gelir vergisi dilimlerini bir güncelleyin bakalım. Vatandaşımızın cebinde birazcık daha para kalsın. Bu bir. Vergide adalet istiyorsanız, orta direği ayakta tutmak istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey gelir vergisi dilimlerini güncellemek. İkincisi asgari ücret. Bugünlerde çok gündemde biliyorsunuz. O vergiden muaf ama sosyal adalet açısından çok önemli. Hükümet her türlü alacağına, harçlara, vergilere yüzde kırk dört zam yapıyor. yüzde kırk dört. Yeniden değerleme oranı yüzde kırk dört. Ondan sonra vatandaşı diyor ki aa bir dakika, beklenen enflasyon yüzde yirmi, ben sana o kadar zam yapayım, olur mu? Olmaz. Sen kendi alacağına yüzde kırk dört zam yapıyorsan vatandaşa da yüzde kırk dört en az zam yapmak zorundasın. En temel turnusol budur. Vatandaşlarımız ne olur bunda dikkatli olsunlar. Asgari ücretin en az artması gereken tutar yüzde kırk dörttür. yirmi dört bin beş yüz T L yapar.